Arkadaşlar, İngilizce'deki climactic kelimesi düğüm noktasıyla ilgili anlamında kullanılır. Bu kelime aslında bir film ya da hikayedeki tepe noktası anlamında kullanılan climax kelimesinin sıfat halidir. Örneğe bakalım. In the film, the climactic scene was the car chase of the police. Filmdeki düğüm sahnesi polisin arabayı kovalamasıydı. Climatic kelimesi ise iklim ya da iklimle ilgili anlamında kullanılır. Environmental pollution triggered climatic changes all over Earth. Çevresel kirlilik bütün dünyada iklim değişikliğini tetikledi. Bu iki kelimenin telaffuzunu tekrar söyleyelim. Climactic, climactic, climatic, climatic. Her iki kelimede vurgu M sesi üzerindedir. Daha fazla çalışma için videomu kaydederek beni takip edebilirsiniz.